Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Bir kul bir hata, bir günah işlediği zaman kalbine siyah bir nokta belirir. Siyah bir nokta pıt bir günah işlediği zaman. Bir günah daha pıt bir tane daha, bir günah daha pıt bir tane daha. Böyle noktalar çoğalır, kalpte siyahlık çoğalmaya başlar. Ve nihayetinde sonra o kişi tevbe ederse buyuruyor Efendimiz, o kalbi tertemiz olur. Siyahlamış diye. Sonra arınıyor, kalp tertemiz olur. Tevbe ederse. Çünkü Rabbimiz sonsuz şefkat ve merhamet sahibi ve kindar değil. Rabbimiz bizim gibi kindar değil. Bir namaz kılmadık, iki kılmadık, üç kılmadık, şu günah işledik, bu günah işledik. Nihayetinde yeryüzü dolusu günahla gelse kulum, ben gökyüzü dolusu af ve mağfiretle onu karşılarım. Onu arındırırım, tertemiz ederim, günahlarını bağışlarım. Hadis-i kutsi'de müjdesi verilmektedir. Elhamdülillah. Böyle bir Rabbimiz var. Tevbe ettiğimiz zaman kalbimiz arınıyor, tertemiz oluyor. Şayet tevbe etmezse, tekrar günah işlerse bir nokta, yine günah işleri bir nokta, yine günah işleri bir nokta. Mesela namaz farzdır, namazı terk etmek haramdır bir nokta. Sabahı kılmadı bir nokta, öğleni kılmadı bir nokta, ikindiyi kılmadı bir nokta, akşamı kılmadı bir nokta, yatsıyı kılmadı bir nokta, efendim cumayı kılmadı bir nokta. Böyle uzayıp gidiyor. Efendim içki de içti, kumar da oynadı, faiz alıp verdi, tesettüre bürünmedi, çıplak gezdi, efendim haram işledi, kul hakkına girdi, anne babasına itaatsiz davrandı, komşuyla efendim kötü oldu, ağzından kötü laflar çıktı, küfürler etti, insanların şereflerini ve ayaklar altına alan sözler söyledi gibi böyle her bir günah işlendiği zaman kalbine bir nokta, bir nokta, bir nokta, bir nokta, nihayetinde o siyahlık kalbini büsbütün kaplar diyor Efendimiz.